Bizim insanımız hatamız varsa bizi düzeltecek. Bizi söyleyecek. Biz milletle beraber yürüyen bir hareketiz. Biz milletimizi, köylümüzü, garibanımızı hep dinleyen bir hareketiz. Onlarla düşer, onlarla kalkarız. Ama hatamızı çözmek imkan iradesi varken başka yere imza atıp bizim karşımıza olmanın bu ülkenin geleceğine hiçbir katma değeri olmayacak kanaatindeyim. Kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla pandemi kurallarına uyarak çalışmaya devam edeceğiz. Dertlinin yanında, hastanın yanında olmaya devam edeceğiz. Engellinin, garibanın, yaşlının yanında olmaya devam edeceğiz. Bizi farklı kılan bunlar. AK Parti kendi ruhundan koparsa, AK Parti kendi yanlış yaparsa bedel öder. Yoksa bize başkasının alternatif olma imkanı asla yok. Hele ki Kılıçdaroğlu'nun, hele ki Akşener'in son açıklamana bakın. Akşener'e oy veren milliyetçi kesimin de anketlerde görüyoruz. Bu gidişattan rahatsız olduğunu ifade etmek isterim. En son açıklamasını gördünüz. Dünyada Filistin konusuna Erdoğan kadar sahip çıkan bir adam var mı? Dünyada mazlumlara Erdoğan kadar sahip çıkan, destek olan, omuz veren bir lider var mı? Fakat ne yaptı? Kendi dostları kızmasın diye. Netanyahu'ya kızamadığından dolayı Erdoğan'la Netanyahu'yu aynı cümlede kullanıp benzetme iradesi ortaya koydu. Bu bir siyasi ahlak meselesidir. Bu bir problemdir. Bu muhalefet değildir. Bu bir haksızlıktır. Bu utanmazlığa önce kendi seçmeni, yöneticileri dur diyecektir. Sayın Akşener'e yakışmamıştır. Bu doğru değildir.